Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere videonun başında ve kapağında gördüğünüz gibi bir öğrencinin <coughs> diploma notu ile ilgili hesaplanması ile ilgili bir video çekiyoruz. Kısa video olacak. Lütfen sonuna kadar izleyin ki sizler de mezun olmadan diploma notunuzu öğrenme şansınız olsun. Öncelikle arkadaşlar diploma notunun önemi nedir? Sizler eğer ki üniversite okumak istiyorsanız üniversitede sizlere diploma notunuza karşılık olarak ek puan alırsınız. Yani bir öğrenci diploma notu yüz ise o öğrenci üniversite sınavından altmış ek puan alacak demektir. O sebeple diploma notu sizler için çok önemli, büyük önem arz ediyor. Şimdi arkadaşlar karşımızda örnek olarak sizlere bir tablo sundum. Kısa bir şekilde bahsedeceğim. Evet, karşınızda dersler var, krediler var, o dersin notu var ve toplamı var. Burada mantığı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar İngilizce iki dersinin kredisi üç diyelim. Ve bu dersten bir öğrenci seksen aldı. seksen çarpı üç iki yüz kırk. Gördüğünüz gibi her şey karşıda zaten. Tarih dersinin kredisi dört diyelim. Ve bu <coughs> tarih dersinden bir öğrenci seksen beş puan aldıysa çarp dört ile üç yüz kırk. Yani aldığın puanı dersin kredisine çarpıyorsun. Bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu şekilde tek tek yapacaksın. Peki bunu nasıl yapacaksın? Başarısız dersleri ele almayacaksın. Sadece başarılı dersler ve hepsini bu şekilde hesaplayarak sonuca ulaşabilirsin. Başarısız ders yok. Başarılı derslerde seçmeliler, muaflar, ortak dersler hepsi geçerli. Yani başarılı derslerin hepsini tek tek böyle yaparak bir sonuca ulaşabilirsin. Şimdi geçelim sonuç kısmına. Arkadaşlar bakın kredinin toplamını topluyoruz. Benim örnekte yirmi yedi. Sizlerde artık kaç krediniz varsa, örnek veriyorum yüz yetmiş krediniz var. yüz yetmiş krediyi bu sonuçların toplamına bölüyorsunuz. Bakın biz de yirmi yedi kredi bulduk. Derslerin toplam kredisi yirmi yedi ve bunların sonucu eşittir toplam bin dokuz yüz altmış. bin dokuz yüz altmış ile yirmi yediyi bölüyoruz ve bu öğrencinin diploma notu yetmiş iki olarak karşımıza çıkıyor. Yani sizler de bu şekilde diploma notunuzu hesaplayabilir ve sonuca <coughs> ulaşabilirsiniz. Ya bunun başka bir yöntemi daha var. Nedir bu? Ö S Y M sitesine girip oradan diploma notunuzu hiç uğraşmadan bulabilirsiniz. Fakat ben uğraşmak istiyorum, bir yanlışlık mı var, ben kendim yapmak istiyorum, kendim bakmak istiyorum diye düşünüyorsanız bu şekilde basit bir yöntemle on beş yirmi dakikada kendiniz net bir şekilde sonucu öğrenebilir, Ö S Y M sitesindekiyle karşılaştırabilirsiniz. Ve arkadaşlar yorumlarda sizlerin diploma notunuzu merak ediyorum ve bekliyorum. Herkes yorumlara diploma notunu yazarsa en azından birbirinize yardımcı olmuş olursunuz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.